Ormanın en neşeli kuşu kim mi? Tabii ki Pika. Mavi tüyleriyle her sabah öter, herkese günaydın dermiş. Ama bir sabah ormanda garip bir sessizlik varmış. Çünkü Pika konuşmuyormuş. Ne günaydın demiş, ne de bir melodi mırıldanmış. Tavşan Mino, Sincap Zuzu ve Kirpi Kivi bir araya gelmiş. Neden Pika hiç konuşmuyor demişler. Acaba sesi mi gitti? Yoksa canı mı sıkkın? Kivi bir fikir bulmuş. Belki de ona hissettiklerini sormamız gerek. Hayvanlar birer birer yanına gitmiş. Mino, bugün nasılsın Pika? Zuzu, istersen biraz konuşabiliriz. Kivi, biz seni önemsiyoruz. O zaman Pika başını kaldırmış. Gözlerinde küçük bir damla parlıyormuş. Bugün kendimi biraz üzgün hissediyorum demiş. Ama söylemekten korktum. Çünkü sizi de üzerim sanmıştım. Hayvanlar ona sarılmış. Zuzu demiş ki, üzgün hissetmek normaldir. Biz seni her halinle seviyoruz. O andan sonra Pika'nın yüzü gülmeye başlamış. Kısa bir sessizlikten sonra, çik çik çup, herkes gülmeye başlamış. Pika en sonunda konuşmuş. Hem de neşeyle. Ve ormandaki dostlar anlamış ki, duygularını paylaşmak seni yalnız yapmaz. Tam tersine seni anlaşılan biri yapar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.